Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin yeni bölümünden yepyeni görüntülerle geldim. Bakalım dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Yaman Seher'i hapisten çıkarıyor. Umarım artık Seher hapisten çıktıktan sonra Yaman'la arasını düzeltir ve artık barışırlar. Emanet dizisine dair en yeni, en güzel haberler benim kanalımda. Bu yüzden kanalıma abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.